Hayatında bir sefer bir hocanın önünde diz çöküp de Kur'an öğrenmemiş bir adam, akaid öğrenmemiş, fıkıh öğrenmemiş, dinini öğrenmemiş bir adam Hazreti Allah'ın huzurunda diz çökecek, hesap verecek. Diploma farz değil ama bu farz. Ya hocam beni babam koyun çobanı yaptı. Bize Kur'an öğretmedi. Baban sana bilgisayar da öğretmedi. Cep telefonu kullanmasını da öğretmedi. Ama hepsini öğrendin. Niye? Lazım hoca efendi. Bu lazım değil mi? Eğer sen bunu lazım olduğunu anlamamışsan daha büyük bela arama zaten. Akaidin, fıkhın, tefsirin, hadisin, usulü hadisin öğrenilmesinin lazım olduğunu, farz olduğunu önce bunu kabul edecek. Benim çok param var hocam, 1000 tane talebenin maişetini görüyorum. Şunu unutma, Ramazan orucunu tutmasan o onun yerini tutmaz. Her sene hacca gitsen ama zekat vermesen haccın zekatın yerini tutar mı? Tutmaz. Başkasını okutmak seni okumaktan muaf tutmaz.